Hepinize merhaba, ben Arden. Bugün yepyeni bir FIFA yirmi bir videosu ile karşınızdayım. Oyunun yeni nesil versiyonuyla ilk rebuild'imizi yapacağız. Aynı zamanda şu an Twitch'te canlı yayındayım. Canlı yayındaki kardeşlerimizle yapacağız rebuild'i. Neredeyse her akşam canlı yayında oynuyorum. P E S, FIFA, e, bazen de video izliyoruz. Akıyoruz yani. Siz de Twitch yayınlarımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklamaya linkini bırakıyorum. Lafı fazla uzatmayacağız. Juventus'la rebuild yapıyoruz. Messi, Ronaldo falan hepsinin yeni halini göreceğiz. E, birçok yeni özellik göstereceğim videoda size. Maç içi yeni özellikleri göstereceğim. İlk kez yeni nesil videosu izliyorsanız adresi tam burası diyoruz ve videoya başlayalım. Kadromuz ekranlarda. Juventus'u zaten biliyorsunuz, Cristiano Ronaldo'muz forvette. Ama ben bu formasyonda oynatmam aga Juventus'u, böyle olmaz yani. Evet, takıma bir ayar çektim, böyle oldu takım. Aslında beklerimiz iyi ya. Bir kaleciyi değiştiririz. İki tane kanat almamız şart. Ee, bir de orta saha almamız şart. Şu Rabiot yerine daha sağlam bir orta saha şart. Onun dışında süper bir kadromuz var. Kadro merkezi deyip oyuncuların tipine bakar mısın diye bir istek geldi. Ee, bunu zaten yeni nesil videomuzda göstermiştik ama. Yine de ilk kez yeni nesil FIFA'yı görenler için şuradan bir Cristiano Ronaldo'yu gösterelim. Ee, görüyorsunuz Ronaldo böyle, Dybala şöyle. Zaten maçta da görürsünüz, final maçında da. İnşallah ilk sezondan finale gideriz. Ee, transfer bütçemiz yüz üç milyon euro. Hemen transferlerimize başlayalım. Evet, ilk transferimiz yeni nesil Lionel Messi olacak. Ronaldo Messi'yi aynı takımda oynatacağız. Ronaldo ve Messi aynı takımda olacak. Bu futbol severlerin rüyalarından biri aslında. yüz üç milyon euro. Abi fazla yüz üç, dur. Yeni transfer ücreti teklif et. Daha bir de Pogba falan da almak istiyoruz da. Şöyle seksen seksen üç milyon euro falan teklif edelim ya. Acaba ne diyecekler? yüz beş milyon. Ya ne yaptın ya? Allah Allah, doksan beş milyon euro de şuna. Paraya ihtiyacımız var. yüz beş milyon euro diyor oğlum, bak seni var ya ne yaparım biliyor musun? Çok kötü yaparım seni. İyi tamam, hadi yüz milyon euroya Leo Messi'nin yeni nesil hali gelsin. yüz milyon euro helal olsun. Şimdi hemen e, normalde videolarda bu kısmı kesiyordum ama yeni nesil olduğu için Messi'nin yüzünü tekrar şurada da görün diye kesmeyeceğim abi bu kısımları. Videoda görüyorsunuz. Daha doğrusu ben değil, editörümüz Ömer kesmeyecek. Ömer'e de buradan selamlar. Messi'yi görüyorsunuz. Yeni nesil Messi, saçları öbür tarafa atılmış. Hareket ediyor falan saçlar. Abi o, o, o detay çok güzel olmuş ya. O beni heyecanlandırdı yani. Oyunda farklı bir şeyler görebilmek beni heyecanlandırdı. Şimdi şöyle dedik. E, maaşına da beş yüz elli diyelim. Aynısı yapalım yani. Aynısından on düşük herhalde, kızmaz buna. beş yüz elli bine tamamdır Messi, hoş geldin. Şimdi Rebuild'de şöyle garip bir şey oldu. Onu söyleyeyim. E, biz fark etmeden Eylül'e geldik arkadaşlar. Sadece Messi'yi alabildik. Bak şöyle transfer geçmişinden gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar aldığımız sattığımız oyuncular ekranlarda. Pjanić'i on milyona sattık. Görünmüyor şu an. E, ve şöyle bir sıkıntı oldu. Kadromuz şu an şu şekilde. Abi biz Eylül'e gelmişiz. Yani fark etmeden Eylül'e kadar gelmişiz. O yüzden ara transferde yapacağız geri kalan transferleri. O biraz kötü oldu yani. Direkt öyle ileri sardık. Oyuncuların şeylerini, raporlarını görelim diye ve transfer dönemi bitti yani. Mal gibi kaldık. Şimdi bu maçlar var. O yüzden biz direkt olarak Ocak bire simüle ediyoruz.
Ocak bire geldik. Hemen çıkıyoruz. Ligdeki durumumuza bakıyoruz ve birinciyiz abi ligde. Ya burası zaten e, böyle olması lazımdı. Yalnız Milan ve Inter oha yedi ve sekizinci sıradalar. Yuh hocam ne oluyor? Süper Kupa'da da Süper Kupayı almışız direkt. Coppa İtalya'da devam ediyor muyuz? Burada da devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde bakalım abi hemen. Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan ikinci çıkmışız ve Manchester City ile eşleşmişiz. Aa, aa, onları yenmek için Ederson'u almamız lazım abi. Sakin. Şimdi Szczesny'yi hemen transfer listesi, zaten transfer listesinde tamam. Satmamız gereken oyuncuları satalım abi. Dybala sakatlanmış lan. Dybala'ya ne oldu? Hayırdır? Dybala üç hafta maçı kaçıracaksın mı? Hemen bakıyorum. Şampiyonlar Ligi'ni kaçırmıyorsun galiba. Tamam, üç haftaya iyileşirsin. Eyvallah. Şimdi biz transferlerimizi yapacağız. Kenarda şöyle bir yüz üç milyon euromuz var. Bir bakalım Kulusevski nasıl oynamış. Eğer iyi verim yaptıysa orta saha alacağım. Ee, Kulusevski kötüyse onun yerine birini alacağız. Ronaldo yirmi gol altı asist. Messi on gol üç asist. Dybala dört gol. dokuz maça çıkmış lan Dybala. Ne oldu da böyle oldu? Sakatlandı mı acaba? Demek büyük sakatlık geçirmiş, o yüzden dokuz maça çıkmış. Alexandro falan görüyorsunuz. Kulusevski nerede abi? yedi maça çıkmış Kulusevski. Niye lan? M O'da oynattı galiba. Kim oynadı lan onun yerine orada? Kim oynayabilir? Ha, Costa oynamış olabilir. Costa oynamış olabilir. Evet, seksen iki rating çünkü adam. Doğru. Ulan Douglas Costa da dokuz maça çıkmış. Orada kim oynamış ya? Ramsey oynamış abi orada galiba. Aa ayıp. Ayıp. Messi, Ramsey oynamış orada. Remzi abimiz oynamış. İyi tamam, hadi transfer yapacağız şimdi. Paul Pogba'yı renklerimize bağlıyoruz arkadaşlar. Onun da bir yüzünü şurada görelim. Ee, buraları normalde dediğim gibi göstermiyorum ama bu videoya özel göstereceğim. Paul Pogba aynı lan sanki burada. Ne diyorsunuz? Maç içinde de göreceğiz tabii ki ama burada aynı gibi gözüküyor. Evet, bizim de istediğimiz buydu, devam edelim falan dedi. Tamamdır, maaş işini konuşalım diyor. iki yüz yirmi maaş verelim kendisine ve Paul Pogba tekrardan Juventus'a hoş geldin. Arkadaşlar transferin son gününe geldik. Hiçbir teklif gelmedi. Szczesny'yi de satamadık. Artık bu takımımıza güveneceğiz yani elimizden geldiğince. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bütün transferlerimizi ekranlarda şöyle hızlıca gördünüz. Zaten bu dönemde sadece Pogba'yı aldık. yüz beş milyon euro verdik Pogba için. Takımımızın son hali şu şekilde. Bakalım Pogba'lı zamanlarda olduğu gibi Juventus'la finale gidebilecek miyiz? Messi de var takımda. Yani bilmiyorum ki ya. Bence gidebiliriz. Bence gidebiliriz finale kadar. Bakalım. Messi'ye on numara vermeyi unutmuştuk. Ona da hemen on numara vermemiz lazım. O da yani bizim boynumuzun borcu, hayırdır ya bize. Öyle Messi'ye on numara vermemeler falan. Bunu oyunun otomatik yapması lazım. Bu Leo Messi yani. Hemen forma numarasını değiştir ve on numara yap. Dybala da varmış. Dybala'nınki değişsin abi. Devam. Kadromuz ekranlarda. Pogba'mızla beraber Manchester City'ye karşı oynuyoruz. Güzel oynamamız lazım. Korkmuyor değilim ama bize iç sahadayız ya. Haydi bakalım, hızlı simüle ettik. Ronaldo, Messi çaktı. Çok güzel. Gol yemeden iç sahada kazandık. Douglas Costa attı golümüzü. Vay, kiralıktan geri döndürmüştük kendisine. Bayern Münih'te kiralıktı. Güzel oldu abicim. Manchester City iç sahada bir sıfır yeniyoruz. Kadromuz ekranlarda. Haydi bakalım Manchester City'ye karşı ikinci maçımız. Takım yönetiminden bu sefer e, bu maçta deplasmandayız. Şey yapacağım ya. Geride kal diyeceğim. Kontratak oynatacağım takımı. Hızlı oyun kur. Tamam. Kontratak taktiği var mı yoksa hızlı oyun kur mu var sadece? Tamam, hızlı oyun kur diyeceğiz. Ee, bunun dışında dizilişler falan filan. Eyvallah. Eyvallah. Tamam, haydi bakalım. Böyle deneyeceğiz. Hızlı simüle diyoruz ve Juventus iki sıfır. Ronaldo ve Dybala. İşte olay budur be. Taktik değişikliğiyle çakıyoruz arkadaşlar. Devam abi devam. Bu sefer rakibimiz Real Madrid. Real Madrid'e karşı deplasmandayız. Bence gol yemeyiz abi. Bence gol yemeyiz. Haydi bakalım. iki iki biz avantajlıyız. Eyvallah biz avantajlıyız. O güzel olmuş. Devam. Haydi bakalım oğlum, devam ediyoruz. Real Madrid'e karşı iç sahadayız bu sefer. Sıkıntılı işler var. Takım yönetiminde iç saha, şimdi iç sahada bilmiyorum ki ne yapalım. Defansa çekilelim mi? iki iki. Deplasmanda iki gol yedik abi. Burada da şimdi bir taktikten bence geride kal deyip hızlı oyun kur diyelim baba. Bence etki edecek. Hızlı simüle et dedik şimdi ve... Aa! Of ya, Eden Hazard attı ve Real Madrid bize koydu. Ne yazık ki yapacak bir şey yok. İkinci sezona geçeceğiz. İlk bir sezon sonuna ilerleyelim de ne yaptığımıza bakalım. Sezon sonuna geldik, hemen hızlıca bir göz atalım. Ee, bir kere şampiyonluğu elde ettik ligde, eyvallah. Bu kupayı zaten almıştık. Copa İtalyan oldu, burada devam ediyorduk. Bunu alamamışız. Kim elemiş abi Allah aşkına, bizi kim elemiş ya? Bologna elemiş abi bizi, yok artık. Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanmış? Bayern Münih kazanmış. Bize eleyen Real Madrid Bayern Münih'e elenmiş yarı finalde. Biz çeyrek finalde Real Madrid'e elenmiştik. O biraz kötü oldu ya. Real'e elenmemiz orada kötü oldu. Bonucci'nin falan reytingi çok düştü baba. Bize stoper lazımdı. Paramız yetmedi. Yapacak bir şey yok. Artık ikinci sezonda zaten iyi bütçe verirler. Şey alırız. Dur şimdi şuradan istatistiklerden bakalım. Şöyle geldiğimiz zaman Ronaldo otuz dört gol on asist. Messi on dokuz gol sekiz asist. Dybala on altı gol dört asist. Chiesa beş gol. Morata falan filan. Pogba dört gol beş asist ve geri kalan oyuncular ekranlarda, gayet iyi gidiyoruz. Gol krallığı durumuna da geldiğimiz zaman Ronaldo gol kralı olmuş Serie A'da. Asist krallığında yokuz. Ronaldo ikinci olmuş. E, gol yeme maçta da Szczesny ile Handanovic aynı. Szczesny birinci oldu diyebiliriz. Bakalım. Devam edelim. İkinci sezonumuzda neler olacak?
See the sun goes down.
Görüyorsunuz yüz altmış milyon euromuz var. Şimdi biz direkt olarak transferleri yapalım ve gelelim. Transfer geçmişinden şöyle yaptığımız transferleri göstereyim. De Sciglio'yu sattık, Szczesny'yi sattık, Rugani'yi sattık, Romero'yu sattık. Ondan sonra yüz elli milyon Oblak'ı aldık. Modric'e baktık, serbest oyuncuydu. Hemen aldık ve Modric'le alakalı bir sürprizim var birazdan. Serbestken beleşe aldık. Sadece imza parası verdik. E, Koulibaly'yi aldık seksen beşe ve son olarak Walker'ı alacaktı. Paramız yetmiyordu. Karşı taraf dedi ki City. Bize dedi Modric'i verin, üstüne de beş milyon verin, Walker'ı alın dedi. Biz de eyvallah dedik. seksen üçlük Walker'ı aldık. E, ve son olarak da takıma Insigne katıldı kırk dört milyon euroya. Bence gayet güzel oldu. Walker'ı beş milyon euroya getirmiş olduk yani. Hani Modric'i de beleşe imzaladığımız için güzel oldu. Takımımız bu şekilde olacak. Şampiyonlar Ligi'nde hangi gruptayız acaba onu merak ediyorum. Artık bu sene bu takımla Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız lazım. Arthur'un da reytingi hızla artıyor. Gayet iyiyiz. Şampiyonlar Ligi'nde kolay bir gruptayız. Tamam, kolay, grubumuz iyi. Bakalım bu gruptan çıkabilecek miyiz? Herhalde çıkarız diye düşünüyorum. Bu yıl artık Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız lazım. Ocak bire simüle edelim.
Haydi bakalım, iki bin yirmi iki Ocak'tayız. Çıkıyoruz. Abicim iyi ilerliyoruz, iyi devam ediyoruz. Takıma şöyle bir bakayım. Takım da iyi, sakatlık makatlık da yok. Güzel. Ee, ben kimle eşleştiğimizi merak ediyorum. Hemen ona bir bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde ne oldu acaba? Geldik ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde gruplardan birinci çıkıp Mönchengladbach'la eşleşmişiz. Çok kolay rakip. Güzel. Hemen o maça geçelim. Takım birazcık yorgun ama rakibimiz zaten Mönchengladbach. Siyah beyaza karşı siyah beyazın oynadığı bir maç olacak. Haydi bakalım Juventus diyoruz. iki iki kalıyoruz Mönchengladbach'la. Bu ne ya? Allah Allah. Şimdi kadromuz ekranlarda. Ee, yani Mönchengladbach'a da yeniliyorsak biz burada videoyu bitirelim bence yani, burada eğleneceksek. Böyle bir şey yok abi, hadi ya. Hadi ya, bir sıfır ha. Pogba tamam. Oo yani yeter, insaf kardeşim. Abi Dybala doksan üç, Messi doksan üç, Ronaldo doksan iki, Insigne seksen dört, Arthur seksen dokuz. Ya manyak takım var hadi ya. Sol bekimiz bile düşmüştü, artmış abi. Hadi artık hızlı simüle Chelsea'ye karşı. Juventus yeter be, dört bir be. Boşalıyoruz burada. Golleri boşaltıyoruz, işte bu. Yanlış anlaşılmasın. Sinirimizi boşalttık, boşaldık yani orada. Sinir boşalması yaşadık. Oh be. Bu ne ya öyle Mönchengladbach'a falan şey yapmalar. Allah Allah. Kadro ekranlarda. Yine siniri boşalması yaşamaya hazır mıyız? Haydi Juventus, geldik oğlum. iki sıfır çok rahat, Ronaldo, Messi. Babalar aynı takımda Şampiyonlar Ligi'ni almaya geldiler. Vallahi zor bir rakip geldi, onu size söyleyeyim abi. Juventus geldi, şey Bayern geldi. Sinirlendik biraz, moralimiz bozuldu ama bizim takımımız daha iyi. Karşı taraf Martial'i almış bu arada. O Henderson falan da var. Stoperleri biraz zayıf bize göre. Hadi ya. Hadi abi, biz Juventus'uz ya. Sıkıntılı skor biliyor musun? Sıkıntılı skor ama bir sonraki maçta biz deplasmandayız. Bakalım finale kalabilecek miyiz? Kadromuz biraz yorgun. Ya çok sıkıntılı bir maç biliyor musun? Korkuyorum. Ama korkunun necede faydası yok. Gözlerimi kapadım. Haydi bakalım. Haydi bakalım oğlum, açacağım gözlerimi şimdi, hazır mıyız? Geldik. Açtım ve Juventus koydu. Aa, deplasmanda üç sıfır koyduk işte böyle. Oh be. Pogba, Dybala, Pogba mı yine? Dybala atmış. İki Dybala, bir Pogba. Helal olsun. Olay budur Juventus. Piomentio Calcio. Olay bu. Oh tamam. Tamam abi, şimdi finaldeyiz. Finalde rakibimiz Manchester City. Bakalım City'ye karşı yeni nesil FIFA yirmi birde neler yapacağız. Şampiyonlar Ligi finalini kazanmak istiyoruz tabii ki. Şöyle geldiğimiz zaman Serie A. Şampiyonluk tabii ki gelmiş. Biz Juventus'uz. İtalya'nın en köklü kulüplerinden, en elit kulüplerden biriyiz. Ee, görüyorsunuz Süper Kupayı da almışız. Coppa Italia. Bunu da almışız abi, çok klas ya. Çok klas. Şampiyonlar Ligi'ni de kazanacağız inşallah. Ee, umarım kazanırız yani. Şöyle geldiğimiz zaman kadro merkezinden kimin kaç verim yaptığını görelim. Bence gayet güzel bir kadro kurduk ilk sezon içinde. İlk sezonda da var ya, penaltılarla City'ye elenmeseydik Ee, belki de finale kalabilirdik orada da. Ama şimdi City'den intikamımızı alacağız. Ronaldo otuz bir gol on üç asist. Dybala yirmi dokuz gol on asist. Leo Messi yirmi gol on iki asist. Insigne on yedi gol dokuz asist. Pogba on iki gol yedi asist. Sandro yedi gol dört asist. Oha, otuz bir yaşında adam seksen yediye kadar çıkmış. Arthur beş gol altı asist. Walker üç gol iki asist ve geri kalan oyuncular ekranlarda. Gayet güzel, gayet tatlı arkadaşlar. Şöyle şuradan e, İtalya Ligi ve Şampiyonlar Ligi'ndeki gol krallığı durumuna da bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde Ronaldo altı golde. Asist krallığında Messi dört asiste, bir asist daha yaparsa asist krallığına ortak oluyor. Gol yenmeyen maçta da Ederson birinci, bizim Oblak ikinci olmuş. üç oyuncuyla beraber ikinci olmuş. Bir de Serie A'ya bakalım. Serie A'da Donnarumma birinci, Oblak ikinci. Asist krallığında Ronaldo birinci ve gol krallığında aa, Ronaldo üçüncü olmuş. Birinci Joao Pedro olmuş. Eyvallah. Kadroma şöyle son. Abi yapma ya. De Ligt kırmızı kart görmüş bir ya. E kim oynayacak onun yerine? Tamam abi, Merih Demiral oynar. Merih Demiral oynasın abi, tamam. Görev verme zamanı geldi Merih Reis'e. O oynayacak De Ligt yerine. Demiral Koulibaly ikilisi defansımızı oluşturacak. Lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Şöyle final maçına doğru geçelim. Kadroya alınmayacak oyuncuları otomatik yap dedik. Yalnız bu formalar karışır hocam. Özelleştir şunu. Böyle bir şey yok. E biz şey yapalım, forma değiştir diyelim. Biz şu formamızı alalım. Onlar da kendi ana formalarını alsınlar. Böyle karışacağını pek sanmıyorum. Haydi bakalım oğlum. İki takım da maça hazır olduğuna göre. Atatürk Olimpiyat Stadyumunda ikinci sezonda da mı burada lan? Allah Allah. Tamam, Türkiye'ye gidiyoruz final için. Başarılar Juventus. Burada yalnız var ya, direkt kesilmeden geçiyor ha. Bak direkt ben şu an kendimi sağ üstte alacağım. Ee, şuradan müziği de kapatalım abi. Kesilmeden şöyle dedim de ben burada canlı yayın ayarlarını yaparken kusura bakmayın kesmek zorunda kaldım. Haydi bakalım oğlum. İnanılmaz bir maç olacak bu. Gerçekten inanılmaz. Bir tarafta Manchester City, bir tarafta Juventus. Yeni nesil FIFA yirmi birde hiçbir animasyonu geçmeden böyle geldi. Bazen otobüsler çıkarkenki şeylerini de gösteriyor. Ee, oyuna geliş, maça geliş şeylerini de gösteriyor. Onu da önceki videodan izleyebilirsiniz. Kupa ekranlarda, manyak kupa ya. Haydi abi. Tın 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 tın. Champions. Tın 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 tın. Telif yemeyelim. Sterling ekranlarda bize koyacakmış gibi bir hali var. Ee, bu videoda bu kamera açısıyla oynayalım. Madem E A yeni getirdi. Yeni nesil Rebuild'imizde bu kamera açısıyla finali oynayacağız arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi sağ taraftan Ferran Torres geldi. Arka tarafa doğru Oblak. Oh! Lan! Gol oldu. Bir dakika, gol oldu. Hocam pozisyon tekrarından bakalım. Gol yedik lan. Aa! Abi bir dakika, gol teknolojisi yapacağız şu an. Abi bir dakika. Şöyle şöyle oldu değil mi? Gol olmuş mu? Kıl payı gol olmamış ama olmuş da olabilir lan. Gol teknolojisi olarak bir bakalım. Gol değil abi. Çizgiye değiyor sanki. Ama neredeyse gol oluyordu be. Şöyle verdik. Çok güzel gelecek şimdi. Kyle Walker sağ taraftan Messi oynadı. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo tekrardan Lionel Messi'nin önüne. Lionel Messi kaleye doğru girdi. Lionel Messi vur koçum. Lionel Messi. Golünü attı Messi.
Golünü attı, helal olsun. Kontra ataktan golü buldu Juventus on numarasıyla Lionel Messi. Saçlara bak, kurban olayım senin saçlarına oğlum. Kurban olayım senin saçlarına. Helalsin koçum. Koçum helalsin. Bakın burada Lionel Messi geldi. Sol ayağıyla inanılmaz gömçürdü. Helal olsun Messi. Oh be. Çok güzel oldu bu. Çok güzel. Çok güzel. Helal koçum. Sevin sevin. Ha. Sevin. Aferin. Aferin. Hala seviniyorsun. Tamam tamam yeter lan. Yeter. Ronaldo Messi'yi bıraktı. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi gitti. Lionel Messi kendi gidiyor, bıraktı. Çok güzel, Dybala ayağından bir tane açtı. Paulo Dybala, Paulo Dybala, Paulo Dybala şöyle bir açı. Paulo Dybala vur oğlum. Oy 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 neler neler. Direkt sarsıldı Paulo Dybala. İnanılmaz bir pozisyon. Yeni nesil FIFA çok zevkli abi. Bu kamera açısıyla da zevkli. Sizce e, yakın zamanda bir kariyer başlatacağım. Yorumlara bekliyorum. Sizce ne yapalım? Bu kamera açısında mı oynayalım yoksa T L'de, T L'de mi oynayalım? Konuşamadık. Yazın abi onu yorumlarda. Kale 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 kale. Tamam sakin abi, sakin. Sakin, çok güzel. Yürü şimdi. Şimdi yürü, verdik pasımızı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo güzel tuttu. Ronaldo ver. Aa, yapma. Hemen kontratak yiyebiliriz burada. Aman diyorum. Rodri verdi pasını. Şimdi Gabriel Jesus. Gabriel Jesus aradan pas, kaleci çıktı ve golü yedik. Belliydi. Belliydi. Savunma yapamıyoruz ya. Olmuyor baba. De Bruyne çok güzel çaktı. Yani bu kamera açısındaki sıkıntıyı size şöyle söyleyeyim. Biz tabii alışık olmadığımız için bazı pasları falan atamıyoruz. Oradan sıkıntı oluyor biraz. Ataklarda da aynı şekilde. Bakmayın gol attık da. Uuu, Raheem Sterling. Raheem Sterling aman diyoruz. Gaya verdi içeri doğru. Alexandro, şimdi Arthur. Çok güzel, çok güzel oyna be, yürü be. Yürü oğlum, hızlı atağa çıkacağız. Kontra atakta iyiyiz biz. Yürü abi, sağ tarafa Lionel Messi'nin önüne doğru bıraktık. Lionel Messi kaptan gidiyor. Lionel Messi içeride Cristiano Ronaldo var. Cristiano Ronaldo, oy bize yolladı Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo işte böyle. İşte böyle koyarlar. Durum iki bire geldi. Cristiano Ro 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 Ronaldo. Sü, helal olsun. Mermi gibi vurdu. Maşallah. Bu tekrarda oyunun şey olduğunu görecek miyiz? Topun top böyle şey oluyor ya. Plastiği şey oluyordu. Onu gördük mü? Pozisyon tekrarından bakasım var. Hemen bir bakayım ya. Vallahi bakasım var. Bekle. Yani ilk yeni nesildeki şey olduğu için, FIFA olduğu için merak ediyorum. Evet, şimdi geldik Lionel Messi. Lionel Messi Ronaldo'yu çıkardı. Ronaldo'nun bacakları da sertleşti mi onu da göreceğiz. Çünkü çok sert bir şut attı. Oyunun yeni özelliklerini göstermek istiyorum. Abi geldi Ronaldo. Evet bak nasıl kasılmış bacaklar. Şutundan sonra ve bu topun şu an yani o kadar sert vurduk çünkü şeklinin illa ki... Oha bak nasıl değişmiş şekli, görüyor musun vurarken? Uf, vururken fena olmuş ya. Sonra da zaten kaleye giriyor. Helal. Çok güzel. Ronaldo pasını verdi. Çok güzel pas. Şimdi Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne. Abi lan kaleye girdi zannettim ya. Gol zannettim. Pozisyon tekrarına bakalım. Lorenzo Insigne plaseyi vurmuştu. Ulan kaleciye de değmemiş. Nasıl atamadın lan?
Pogba rakibinden sıyrıldı. Pogba ikinci rakibinden sıyrılamadı. Alexandro pasını verdi. Tekrardan Pogba. Şöyle dön Alexandro'ya. Helal. Yürü Alexandro. Kaçan var mı? Aradan Ronaldo kaçıyor. Ronaldo'nun önüne değil, Insigne'nin önüne bıraktık. Şimdi Lorenzo Insigne tekrardan içeri doğru girdi. Lorenzo Insigne ver pasını. Vur oğlum. Oh, Dybala ne yaptın? Ne yapıyorsun ya? Ne kadar güzel vurmuştuk ama olmadı. Bak bak. Ay, bu girseydi fena olacaktı. Koulibaly aman bırakma. Ulan o kadar gol kaçırdık. Gol yersek çok moralim bozulur. Ferran Torres içeri doğru. Aman diyoruz. Aman diyoruz. Gabriel Jesus sıyrıldı. Gabriel Jesus verdi pasını. Allah kahretsin ya. iki iki oldu. iki iki oldu. Gerçekten inanılmaz. Yani burada tutamadık abi, tutamadık. Açıdan dolayı tutamıyoruz adamları ya. Oo. Helal, yürü. Yürü Lionel Messi'nin önüne. Şimdi Lionel Messi aldı. Lionel Messi kontratak gelebilir mi? Lionel Messi güzel bir verkaç. Dybala'yla çok güzel. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi atmadı Dybala'ya. Lionel Messi içeriden bir Pogba geldi. Pogba. Şimdi Paul Pogba geldi anda şut. Ah be, güzel ataktı. Güzel. Bu açıyla oynamak bir yandan da çok zevkli aslında alışırsan. Aha içeride Ronaldo olmadı. Sen de sen de sen de sen de. Hayır hayır ya. Hayır. Oha, kamera falan sallanıyor lan gol sevincinde. Yeni bir özellik gördük de. Hayır ya. Hayır abi. Finalde böyle bir gol yediğimiz için adamlar şampiyon olmuş gibi seviniyor şu an. Ulan bir durum var ya, sizi yok edeceğiz. Sizi yok edeceğiz. Siz bittiniz. Siz bittiniz abi. Atağa çıkalım birazcık. Dakika yüz on dokuz artık baskımızı yapıyoruz ama hiç umut kalmamış gibi gözüküyor. Uzaklaştırdı. Hocam bir mucize. Bir mucize istiyorum. Haydi. Verdik. Insigne döndü. Insigne vur oğlum. Mucize gerçekleşti son dakika. doksan artı bir. İşte bu. İşte bu. Lorenzo Insigne. Lorenzo Insigne işte bu be. İşte bu, penaltılara kalıyoruz. Biz daha ölmedik. Biz daha ölmedik oğlum. Oblak ekranlarda. Biz daha ölmedik. Allah'ım. Aynı şu an Oblak gibiyim. Taraftar çıldırıyor. Ah. Nasıl insanı gaza getiriyor bu şey ya? Kamera, kameranın titremesi falan. Oh be. Son dakikada Insigne inanılmaz döndü. Bir mucize mi dedik? Bir mucize mi? Allah'ım çok teşekkürler. İşte böyle. İşte böyle biz Juventus'uz asla bırakmayız olayı. Şimdi penaltılarda düşünsene direkt yeniliyormuşuz. Bu kadar gaza gelmemiz boş oluyormuş. Neyse yüz yirmide attık ve maç bitti. Bu golün santrası olmadı. Maç bitti.
Ah, şimdi penaltılar. Çok stresliyim şu an. Penaltıları ne yapalım? Böyle böyle böyle. Burada var mı daha iyi atan? Tamam, şunu şöyle yap. Eyvallah. Eyvallah. Haydi bakalım abi. Hayırlısı. Hayırlısı. De Bruyne geldi. Kevin De Bruyne sağ tarafa. Aa, kaçırdı. Sakin. Yeni nesilde penaltıları da ilk kez görüyorsunuz bu arada, penaltı atılışını. Ay, çok klas. Çok klas. Geliyoruz. Şampiyonluğa yine sağ. Oh, oh atamadı, kendi atamadı. Kendi atamadı. Çok güzel. Ronaldo. Ronaldo yazdı be. İşte bu. İşte bu. O aralarda sessiz kalıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Sol taraf bu sefer. Lan sağ atlasak belki kurtarırdık. Bir tane daha atsak bitiyor mu lan? Lionel Messi ters köşe be. İşte bu be. Son penaltı mı lan? Bir an bitti zannettim. Haydi abi, bunu kurtarırsak alıyoruz. Ferran Torres sağ taraf. Sağ taraf, işte bu. Aldı Juventus kupayı, aldı yeni nesil rebuild'imizde. Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz Juventus. İnanılmaz bir finaldi bu. Bu inanılmaz bir finaldi. O Lorenzo Insigne'nin golü neydi öyle be? Chat'te diyorlardı Insigne'yi alma, yaşlı diyorlardı. Ne oldu arkadaşlar? Twitch'e gelmeyi sakın unutmayın bu arada. Efsane muhabbetler dönüyor. Ee, şu anda yani <laughs> ben turu geçtiğimizde boşaldık yazmıştım ya bir tane. E, millet de şu an <laughs> boşaldık yazıyor chatte. Dur onu siz de görün. Şu an chat'i e, videoya da açayım. Şöyle şu şekilde. Abi inanılmaz kazandık bu arada ya. Ronaldo'nun saçlar baga girdi, bir şeyler oldu. Saçları bile seviniyor şu an Ronaldo'nun. Helal olsun. İnanılmaz maç oldu. İnanılmaz. Oh be. Ya var ya, böyle bir maç yok. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok abi gerçekten. Şimdi kupayı kaldıracağız arkadaşlar. YouTube'umuz zaten şu an YouTube'dan izliyorsunuz. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Like ve yorumları da bekliyorum. Yeni nesil FIFA için inanılmaz bir like sayısı bekliyorum sizden. Uf, abi ya. Çok iyiydi be. Çok çok iyiydi. Lionel Messi ekranlarda. Haydi bakalım Lionel Messi, kaldır kupayı ve Juventus şampiyon! Arkadaşlar bu dakikaya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık PlayStation beşten Rebuild videoları gelecek. Ee, daha sık gelecek en azından. Yorumlarda istediğiniz takımları yazabilirsiniz. Başka seriler de gelecek. Kariyer serimiz başlayacak PlayStation beşte. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.